Sema.
Meryem karar değiştirdi.
Çıksın diye boşa yaptırttılar.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci aday Sema oldu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bakın, her birinin ismi 5 kişiler, 4 tane oy çıkmış. Her birine bir oy verilmiş arkadaşlar. 4 kişiye verilmiş. Zaten bir kişinin ismi zaten yok. Söylenemezdi. Aycan zaten girmişti potaya. 4 kişi kalmıştı. Her dördünün ismi de yazılmıştı arkadaşlar. Ve son bir oy kalmıştı. O bir oyla Sema potaya giren ikinci isim oldu arkadaşlar. Şimdi yarın son dokunulmazlık. Bakalım kim kazanacak sizce arkadaşlar. Ve eğer ki onu da yani mavi takım kazanırsa, iki kişi daha çıkarsa arkadaşlar, şurada iki kişi gitti. Diğer ikisi kim olur peki? Hadi diyelim ki bunlar yine Meryem'i atarlar mı? Yani yine atarlar. Bunlar acımasız insan değiller çünkü. Meryem'i de atarlar potaya. Geriye kalan kim kalır arkadaşlar? Hikmet ve Adem. Adem mi Hikmet mi? Belki Adem de girmek istiyordu. Belki Adem girebilir diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.